Evet sevgili izleyicimiz, yine Körpe Sucuk'la bir sıra arasında daha beraberiz. Şu anda sokaklardaki fuhuş skandalını size yansıtacağım ve takibimize başlıyoruz. Evet, şu anda aracımızla seyir halindeyiz. Seyir halinde, evet. Üç tane araba durdu. Üç tane araba durdu. Evet, biz de bunların peşine yaktık ve dörtlerimizi yaktık. Şu anda hayat kadını pazarlıkta. Evet, evet şu anda gizli çekimdeyiz. Evet. Şu anda ben sıramı bekliyorum. Evet. Şu anda gizli çekimdeyiz. Evet. Pazarlık sürüyor. Evet. Pazarlık sürüyor. Evet. Pazarlık sürüyor. Merhaba tatlım. İyi gördüm seni. İyi iyi. Nasılsın? Ne kadar ne kadar?
Arabada otuz.
Arabada otuz. Peşin mi istiyorsun canım?
Peşin, peşin.
Peşin.
Evet.
Peşin istiyorsun değil mi canım?
Evet.
Tamam gel. Hadi gel ana. Gel. Gel kız. Gel gel.
Hayırlısı ben.
Kız yürü git manyak seni.
Ya hayvan.
Hayvan.
Ne oluyor lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Alın herkesi. Herkes al.
Demedim.